Merhaba gençler, bugün sizlerle aktif öğrenme yayınlarından hazırlamış olduğumuz 12. sınıflar 1. dönem 1. sınavı çözeceğiz arkadaşlar. Beni bugün izliyorsan muhtemelen yarın sınavım vardır. Şimdiden yarınki sınavında başarılar diliyorum. Umarım günler öncesinden izliyorsundur, sınavın hazırlığını yapıyorsundur. Son bir tekrar için beraberiz arkadaşlar. Sınava ne kadar hazırsın beraber bakalım. Evet, birinci soruda arkadaşlar maddeler verilmiş. İndirgenen madde hangisi, yükseltgenen madde hangisi denmiş. Benim bunu tespit edebilmem için yükleri belirlemem lazım arkadaşlar. Kükürtün yükseltgen basamağı 0. Buradaki arkadaşlar azotumuz artı 5. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 olduğu için yükseltgen basamağında sıkıntın varsa lütfen kanaldaki videoyu izle. Sınav öncesi bu videoyu izlemeyle kendini geliştiremezsin. Lütfen ders konu anlatım videolarına da bir göz atmayı ihmal etme. Önemli olan sınavın nasıl geçtiği değil, AYT'de bu konudan net yapıp yapmaman aslında. Kükürte bakıyorum artı 4, oksijen eksi 2 olduğu için. Oksijen eksi 2 olduğu için azota da artı 4 dedim arkadaşlar. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, onu da şuraya yazayım arkadaşlar. Hepsini yazmayayım. Değişmiyor çünkü. İndirgenen madde demiş arkadaşlar. Azot artı 5'ten artı 4'e ne yaptı? Sayısı azaldı. Yani indirgenen maddemiz azot içeren HNO3. Yükseltgenen maddeye bakıyorum. S0'dan artı 4'e arkadaşlar. Yükseltgenen maddemiz S. Bu arada bilmiyorum size geliyor mu ama dışarıda çok yağmur yağıyor falan. Gök gürlüyor. Umarım sesler fazla gelmiyordur. İndirgen madde hangisidir denmiş. Arkadaşlar kim yükseltgenense indirgen madde aynısı. Yükseltgen madde de indirgenen maddenin aynısı arkadaşlar. Bunlar biraz kelime olarak kafamızı karıştırıyor. Tekerleme gibi kafa karıştırıyor. Yükseltgenme ürünümüz hangisi? Bakıyorum kim yükseltgenmişti? Kükürt sıfırdan artı 4'e yükseltgenmiş. Yükseltgenen diyelim kükürte yine. Yükseltgenme ürünü ise arkadaşlar SO2. Diğer soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz redokstan. Redoks denkleştirebilmek için yükleri sağlıklı bir şekilde yazmak lazım. Hidrojen arkadaşlar artı 1, oksijen eksi 2, bu soruda yine değişmediği için onları yazmayacağım. Peroksit değilse veya element halinde değilse sen de yazmayabilirsin. Oksijenler benim örneğimde eksi 2. Bakıra baktığımda 0, azot artı 5 bir önceki örnekten yazmıştık. Nitrat kökü eksi 1 yüklü bir kök olduğu için bakıra artı 2 kaldı arkadaşlar. Buradaki azotumuz ise oksijenden dolayı artı 2. Şimdi beraber arkadaşlar yükseltgenen ve indirgen maddeleri yazacağız ve kaç elektronlu olduğunu söyleyeceğiz. Bakıra bakıyorum. Bakır 0'dı. Artı 2'ye yükseltgendi. Kaç elektron verdi? 2 elektron verdi arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazıyorum. Sonra azotu yazıyorum altına hemen yarı tepkimesini. Azot artı 5. Nereye geldi arkadaşlar? Azot artı 2 indirgenmiş oldu. Kaç elektron aldı? 3 elektron aldı. Elektron almışsa arkadaşlar sol tarafa, vermişse sağ tarafa diyebilirim. Yani yükseltgenme tepkimesi elektron sağda, indirgenme tepkimesi elektron solda gençler.
3 elektron 2 elektron birbirine eşit değil. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kısmı 3 ile çarpıyorum. Diğer reaksiyonu 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakırları 3 ile çarptığım için bakırların başına 3 yazıyorum. Dikkat edin, kaçırmayın bu kısmı. Azotların başına da arkadaşlar 2 yazıyorum. Tabii ki azotlara sonradan bir güncelleme getirmemiz gerekecek arkadaşlar. Çünkü sol tarafta azot bir yerde var, sağ tarafta iki yerde var. Şimdi elektronları eşitledik arkadaşlar. 6 elektron 6 elektron dedik. Tek tek atom denkliğine bakıyorum. Bakırlar eşit mi sol ve sağda? Üçer tane var arkadaşlar. Evet, bakırlar eşit. Bakırları eledim. Azotlara bakıyorum. Azot sol tarafta 2 tane var. Sağ tarafta ise arkadaşlar 6 tane var. 2 çarpı 3'ten 6 tane var. Diğer tarafta da 2 tane var arkadaşlar. Toplam azot sağda 8 tane. Evet, azotları denkleştirmek için sağ tarafta 8 tane. Burayı da 8 yapmak için arkadaşlar ne yapıyorum? Burayı 8'e güncelliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hidrojenlere bakıyorum. Hidrojen sol tarafta 8 görüyorum. 8 var arkadaşlar. Sağ tarafta 2 tane görüyorum. 4 ile genişletiyorum hemen suyun katsayısını ve denklemi denkleştirmiş oluyorum. Oksijen işini sağlamasıdır. Oksijenlerin denkse doğru çözmüşsün demektir. Denk değilse bir daha soruya bakmanı tavsiye ederim. 8 kere 3 24 tane oksijen sol tarafta var. Hemen çizgimizi uzatalım. Sağ tarafta ne var? 6 çarpı 3 18 oksijen burada var. 2 tane burada var gençler. 4 tane de burada 24 tane oksijenimiz var. Demek ki doğru yapmışız. Sırasıyla 3, 8, 3, 2, 4 sayıları sadeleştirme olmadığı için bu şekilde bırakıyorum. Eğer sadeleştirme olsaydı arkadaşlar bölecektim. Yani atıyorum 4, 8, 4 sayıları olsaydı hepsini 4'e bölebilirdim. Veya 2'nin katı olsaydı 2'ye bölebilirdim. Evet, üçüncü örneğe geçiyorum arkadaşlar. Redoks tepkimesi olup olmadığını gerekçelendirerek söyleyiniz demiş. Öncelikle arkadaşlar kolay yoldan bahsedeyim. Redoks tepkimesi girenlerde veya ürünlerde serbest element varsa bu bir redokstur. Hemen bakıyorum şurada girenlerde serbest element redoks. Burada arkadaşlar serbest element göremedim. Redoks olmadığını düşünüyorum. Ama asit baz tepkimesi mi yoksa metal asit tepkimesi mi, bunları da belirlersek güzel olacak arkadaşlar. Birincisi metal asit tepkimesi redokstur. Redokstur. Hocam ispatınız var mı arkadaşlar? Siz gerekçeli diyorsa ne yapın? Tek tek yüklerini belirtin. Magnezyum 0, magnezyum artı 2, yani burada bir yükseltgenme var. Hidrojen burada artı 1, diğer tarafta 0, indirgenme var diye belirtebilirsin. Yükseltgenme, indirgenme olduğunu ispatlayabilirsin. NaOH arkadaşlar baz, HCl asit, asit baz tepkimesidir. Asit baz tepkimeleri redoks değil arkadaşlar. Redoks değil. NH3O2 ile reaksiyona girmiş yanma tepkimesi. Yanma bir redokstur arkadaşlar. Yanmayı aldık. MgO, SO3 baktığımızda tek tek yüklerini kontrol etmem gerekiyor. Magnezyum artı 2, oksijen eksi 2, kükürt artı 6, oksijen eksi 2, artı 2, eksi 2, kükürte de artı 6 dedim. Yani değerliği değişen hiçbir element yok. Redoks değil diyorum. Açıklamasını ise gerekçesini ise Herhangi bir elementin yükü değişmemiştir diyebilirsiniz. Diğer soruya geçiyorum. Evet, dördüncü örnekte arkadaşlar aktiflik sorulmuş. Aktiflik sırasını vermiş bize arkadaşlar. X büyüktür, Y büyüktür, Z diye. Ben hangi kaplarda aşınma olacağını şu şekilde bulabilirim. Bakın nötr olanı sorun. X yani kabımız Y'den aktif mi? Bakıyorum cevabım evet. Cevabım evetse reaksiyon var. Bakın tekrar soruyu sorduğum yere dikkat edin. Y Z'den aktif mi? Y Z'den aktif mi? Bakıyorum. Evet arkadaşlar daha güçlü. Bu yüzden tepkime var. Üçüncü kaba baktığımda arkadaşlar Z X'ten aktif mi diye. Hayır, aktif değil. O yüzden tepkime yok diyorum arkadaşlar. Bizden aşınma olacakları söylemiş. X ve Y kaplarını söyleyebilirim. Saklanır diye söyleseydi arkadaşlar sadece Z diyecektik. Birinci ve ikinci kaplarda aşınma var gençler. Beşinci sorumuz arkadaşlar elektrokimyasal bir hücre verilmiş. Burada arkadaşlar X1'den yükseltgenme verilmiş. Yükseltgenme verildiğine göre çinkonun yükseltgenmesi daha fazla. Anot diyorum, diğerine katot diyorum. Ve katotu ters çeviriyorum arkadaşlar. Yani katot indirgensin. Katot tepkimemiz. Gerçi pil tepkimesini yazacağız ama katot tepkimesini yine buraya yazalım. Cu artı 2, 2 elektron Cu'ya dönüşmüş. E0 değerimiz arkadaşlar artı 0,34 volt. Hocam niye ters çevirdiniz? Arkadaşlar eksi birden yükseltgeniyor olamaz. Redoksta illa birinin indirgenmesi, diğerinde yükseltgenmesi lazım. Çinkoyu yükseltgedik, anota koyduk. Katodu da ise arkadaşlar bakırı koymuş olduk. Bir tepkimesini yazınız demiş. Yazalım hemen. Çinko girenlerde şu iki reaksiyonu alt alta topluyorum. Çinko girenlerde arkadaşlar artı Cu artı 2 var. Ok işareti pil tepkimesi bir denge tepkimesi. Ürünlerde Zn artı 2 var. Artı bakırımız var arkadaşlar katı halde. Cu katısı diyorum. Buralara arkadaşlar fiziksel halleri yazalım. Katı, suda, suda şeklinde yazalım. Yoksa puanınız kırılabilir. Aman dikkat diyeyim gençler. Pilin başlangıç potansiyeli artı 0,76 artı 0,34 1,10 voltluk bir potansiyelimiz varmış arkadaşlar. NO3 eksi tuz köprüsündeki NO3 eksi iyonlar arkadaşlar anyonlar nereye gidiyor? Anota gidiyor. Birinci kaba gidiyor. Anyonlar anota, katyonlar katota. Birinci kaba saf su eklenirse arkadaşlar anot seyrelir. Seyreltik anot pil gerilimini arttırır. Tekrar ediyorum bu ifadeyi. Pil gerilimi artar dedik. Seyreltik anot, derişik katot pil gerilimini arttırır. Burada arkadaşlar bir sadık diye kodlama yazayım. Yine ders anlatım, konu anlatım videolarında var bu kodlamalar. Seyreltik anot, derişik katot pil gerilimini arttırıyordu arkadaşlar. Bu sebepten dolayı D'ye artar dedik. İkinci kaba CoNO3 eklenirse, arkadaşlar ne olur? Katotumuz derişir. CoNO3 ekleyip çözüyorum. Pil potansiyeli nasıl değişir? Bakıyorum derişik katot pil gerilimini arttırıyordu. Bunlar arkadaşlar sadık pil gerilimini arttıranlar yine artar diyorum pil potansiyeli. Yani derişik katot, seyreltik anot olduğunda arkadaşlar pil gerilimimiz artıyor. Tersi olduğunda ise azalıyor. Evet arkadaşlar 6. örneğimizde Nernst eşitliği verilmiş. Sınavınıza dahil mi değil mi bilmiyorum ama siz yine AYT için öğrenin çocuklar. Nernst eşitliğini hemen şuraya bir yere yazıyorum. E pil eşittir E0 pil eksi 0,06 bölü N çarpı logaritma anotun katota oranı diyorum arkadaşlar. Anot katot dediğimize göre pilimizde arkadaşlar öncelikle anot katot belirleyelim. Demir yükseltgenmesi 0,44, nikelinki 0,25'miş. Küçük olan sayıyı ters çevirelim. Yani demir daha fazla yükseltgenmeyi istiyor. Bu yüzden demiri anot dedim, nikele katot dedim arkadaşlar. Potansiyelini bulalım E0 arkadaşlar. 0,44 eksi 0,25, 0,19 voltluk bir potansiyelim var. Eşitliğe devam ediyorum arkadaşlar. E pil eşittir E0 0,19 yazdım. Eksi 0,06 bölü N alınan verilen elektronlar arkadaşlar 2 yazmanız yeterli. Çarpı logaritma anotun derişimi 10 üzeri eksi 2 10 üzeri eksi bölü katotun derişimi 1 arkadaşlar. Logaritmik ifadeyi şuradan aradan çıkaralım arkadaşlar. Logaritma 10 üzeri eksi 2 ne demek? Direkt eksi 2 demek. Sizler matematikte şu anda logaritmayı bitirmişsinizdir diye düşünüyorum. Hatta türeve bile başlamış olabilirsiniz. Eksi 2 geldi buradan. Eksi 2'nin anlamı ne hocam? Şu 2'yi götürür. Eksi ile eksi birbirini artı yaptı arkadaşlar. 0,19 artı 0,06 0,25 voltluk bir pilimiz oluştu. Umarım sınavınız güzel geçer. OBP'leriniz yüksek olur arkadaşlar. Daha da önemlisi bu sorunun benzeri AYT'de çıktığında umarım yapabilirsin. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi akşamlar çocuklar. Kimya ile kalın, bilimle kalın.